Sarılmak insan sağlığı için oldukça önemli. Eşinize, çocuklarınıza, anne ve babanıza sarılarak onlara sağlık aşılıyorsunuz.
İnsan sağlığı için sarılmanın önemi saymakla bitmiyor. Öyle ki her yıl 21 Ocak Dünya Sarılma Günü olarak kutlanıyor.
Sarılma ve dokunma hem annenin hem de bebeğin sağlıklı bir bağ kurması için hayati önem taşır. Sevgi dolu bir dokunuş ve daha güçlü bir başlangıç için bebeğinize sarılın.
Sarılmak insan vücudunda olan ağrıyı da hafifletiyor.
Eğer ağrıyan, acıyan bir yerimiz varsa azalıyor ve stresimiz azalıyor. O nedenle sadece Dünya Sarılma Günü'nde değil, her gün sevdiklerinize sarılın.
Psikolojik olarak daha sağlıklı bir hayat için de sarılmak büyük önem arz ediyor.
İnsanlar duygularını, özellikle sevgisini, saygısını göstermek için dokunmaya ihtiyaç duyarlar. Özellikle sarılmak, el ele tutuşmak, yüz yüze bakmak insanların duygu geçişleri açısından çok önemlidir.
Sarılmak mutluluk hormonunun salgılanmasına neden oluyor. İşte bu durumda kalp sağlığını olumlu yönde etkiliyor.
Kalp üzerine olumsuz etkilerinin baskılandığı, olumlu etkilerinin ise kuvvetlendirildiği, bu sayede daha iyi bir kan basıncı ve nabız düzenlemesinin olduğu bilinmektedir.
Hadi şimdi gelin eşinize, çocuklarınıza, anne ve babanıza
Doya doya sarılın.